Büyülü Çark'a gelecek yeni Legend kostüm belli oldu. Ekranda gördüğünüz Freya'nın Legend kostümü 20 Aralık'ta Büyülü Çark mağazasında yerini alacak. Ve biliyorsunuz her sene Büyülü Çark mağazasına gelen yeni kostümle birlikte bu ödül havuzundaki epik kostüm de değişiyor. Şu anda Irithel kostüm var. Bu da değişecek arkadaşlar. Ve %20 indirim olarak da yine gelecek her sene olduğu gibi. Yani buradaki çevirmenizde %20 indirim olacak belli bir süreliğine. Burada yerini alacak. Eğer mevcut taşınız varsa direkt takas edebilir veya da %20 indirimden faydalanarak taşları toplayabilirsiniz. Yengeçlerde yeni bir düzenleme daha yapıldı. Artık iki çeşit yengeç olacak. Bir altın koridorundaki yengeç size kestiğinizde ekstra altın kazandıracak. Bir de XP koridorundaki yengeç olacak. O da kestiğinizde ekstra XP kazandıracak. Bakın 37 altın verdi. Her bir şeyden de 25, bu şekilde 112 altın elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu altın koridorundaki yengeci kestiğinizde. Tabi XP koridorundaki yengeçte de ekstra XP veriyor. Bakın şimdi onu da kestiğimizde bakalım ne kadar ekstra X verecek. Onun üzerindeki şey de gördüğünüz gibi XP sembolüne benzer bir sembol koymuşlar. Hemen şöyle onu da kesiyoruz. Bakın onu kestiğimizde de 3 tane yine XP parşömeni çıktı. Onları da aldığınızda ekstra XP elde etmiş oluyorsunuz. Tabi biliyorsunuz artık Turtle kestiğinizde ve Turtle'ın çıkmadan 10 saniye önce hareket hızı özelliği sağlayacak. Diğer koridordaki düşman ve dost kahramanların fight'a gelmesi için bu özellik de yeni sezonla birlikte gelecek. Haritada da ufak tefek düzenlemeler var görsel açıdan ama çok büyük böyle bir düzenleme yok. Eski yani haritaya çok yakın bir harita olacak. Biraz daha böyle küçük motifler eklemişler. Bakın deniz hemen suyu şey yaptı, hızlandırma geldi. Ekstra olarak hareket hızı elde etmiş oluyoruz. Yenilenen Aurora'daki düzenlemeler tamamlandı arkadaşlar. Sıra orijinal sunucuya gelmesinde ultisinin alanını daha fazla genişletmişler. Gördüğünüz gibi çok geniş bir alana ultisini uygulayabileceksiniz. Bakın şöyle kocaman bir alanı kapsıyor. Bayağı büyük gerçekten. Birinci yeteneğe sürekli hasar, ikinci yeteneğe stun ve sürekli hasar uyguluyor. Yani eskisine göre hasarı daha fazla ve kitle kontrolü daha fazla bir Aurora kahramanı gelecek orijinal sunucuya. Peki ne zaman gelecek Aurora'nın son hali? Arkadaşlar en geç Ocak ayında orijinal sunucuda olacak. Ya Aralık 23'te sezon sonu güncellemesiyle gelecek ya da Ocak ayında orijinal sunucuya gelmiş olacak son hali. Lig sistemindeki logoları düzenlemişlerdi. Bakın bu şekilde daha net gözüküyor ve buradaki ödül sisteminde de yine düzenleme yapılmış. Mystic 15 yıldıza geldiğinizde Mystic jetonu elde edebileceksiniz. Yine burada MVP yıldız koruma kartı ve benzeri ödülleri alabiliyorsunuz.
Bakın şurada da böyle değişik ekstra ödüller var. 100 yıldıza ulaştığınızda da yüklenme çerçevesi Yüce Mistik alacaksınız. Bu şekilde çerçeveyi de alabileceksiniz. Tabi bu aldığınız çerçevelerin de görünümü yine değiştirildi arkadaşlar. 23 Aralık'ta sezon sonuyla birlikte Faramis'in mistik kostümü de bu kısma eklenecek ve bir süre gün sayacak. Bu gün sayımı bittikten sonra 40 tane mistik jetonuna ulaştıysanız bu kostümü takas ile elde edebileceksiniz arkadaşlar. Kostüm güzel gözüküyor gerçekten. Efektleri de o zamana tamamlanmış olacak. Kostüm bu şekilde olacak görsel açıdan. Bunun dışında muhtemelen hani sonraki sezonlarda yine burada yerini alacaktır ve farklı bir mistik kostümü de hazırlanmaya başlayacak. Yeni arayüzümüz GG kahramanının orijinal sunucuya gelmesiyle birlikte bu arayüzde yerini alacak. Kahramanımız muhtemelen Aralık ayında orijinal sunucuda olacak gibi gözüküyor. Sezon sonu güncellemesiyle birlikte bu arayüzde gelecek. Herkesin merakla beklediği KOF etkinliği sonunda orijinal sunucuya geliyor. Aralık ayında KOF etkinliği de orijinal sunucuda yerini alacak. Ve etkinlikte biliyorsunuz ilk onlu çevirmede Karina'nın KOF kostümünü garanti olarak veriyor. Eğer ki bu kostüm sizde varsa sizde olmayan bir epik kostüm veriyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Onlu çevirmenizde. Bunun dışında bu sene biliyorsunuz bu KOF etkinliğinde çekiliş hakları veren görevler geliyor. Her partta 18 tane çekiliş hakkı veriyor ve 2 tur geliyordu. Bu sene 3 tur geleceği paylaşılıyor şu anda. Yani bu sene çekiliş hakkı olarak 3 tur çekiliş hakları geleceği söyleniyor. İlki Aralık ayında, iki tanesi de Ocak ayında olacak bu çekiliş hakları. Etkinliğin ödül havuzunda sınırlı süre epik kostümler, işte KOF kostümlerinin 6 tanesi de yer alacak. Yani bütün KOF kostümleri bu etkinlikten çıkararak elde edebileceksiniz. Markette satım olmayacak arkadaşlar KOF kostümlerinde. Hepsi de ödül havuzunda yerini alacak. Onun dışında da sınırlı süre epik, epik ve special temel kostümlerin hepsi bu ödül havuzunda yerini alacak. Zaten test sunucusuna geldiğinde ödül havuzu netleştiğinde ben sizlerle paylaşacağım. Etkinlik Aralık ayında kesin olarak orijinal sunucuda yerini alacak. Bingo'nun algoritmasını uygun fiyata nasıl alınır hepsini de etkinlik orijinal sunucuya geldiğinde detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım.
Bana kahraman diyorlar. Çünkü ulusumu parçalanmaktan kurtardım.
Divine retribution is at hand!
The mighty Kirin is here!
The spirit beasts will finally return.
Time to drop the beat of the Flash.
Magic is my life.
Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. I've been high. Lately I've been high.
Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.